Not just another Bloody Mary, Mariana, Mariana. You go down just like Holy Mary, Mariana, Mary on the Cross. Your beauty never really scared me, Mariana, Mary on the Cross.
Gün.
Günaydın.
Günah.
Günaydın.
Okay, I'll speak. No, you speak, I'll move my lips. Three, two, one.
Günaydın. Çok güzel bir sabah.
Günaydın. Çok güzel bir sabah. Los Angeles'ta üçüncü günümüze hazır mıyız? Arkam çok dağınık çıkıyor mu arkadaşlar? Kusura bakmayın. Video çekemiyorum odada. Rezil olduk baba.
Rezil olduk baba.
Britney Spears açısıyla çekiyorum videoyu şu anda. Bugün David artık köyüne geri dönüyor. Portekiz'e, Porto'ya geri dönüyor. Ve onu havalimanına bırakacağız. Öncesinde kahvaltı yapacağız. Onu gönderdikten sonra Los Angeles'ta biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü daha görmemiz gereken bir sürü yer var. Kombinime de bakın. Artık evime dönmek istiyorum. Çok özledim. Kaç gündür tatildeyim. Tatil güzeldi ama artık evime dönmek istiyorum. Eve döndüğümde arabamın tekerleklerini sökeceğim ki araba kullanmak zorunda kalmayayım diye. Çünkü gerçekten araba kullanmaktan bıktım. Kamera açım çok komik oldu böyle. <laughs>
I have this thing where I get older, but just never wiser. Midnights become my afternoons. When my depression works the graveyard shift, all of the people I've ghosted stand there in the room.
Oh, thank you for me. Gerçekten harika. Kahvaltı burritosu sipariş verdik. Bir de French toast sipariş verdik. Çeşitlilik olsun diye bunları Ramazan'la yarım yarım. French toast'u tatlı olarak en son yiyeceğim. İlk önce burrito'yu deniyorum.
You got tired of my scheming.
Burrito'mun içinde patates var, yumurta var, avokado var. Hoş bir burrito ama tuzsuz bir burrito.
Time, everybody agrees.
Bence tarçın oranı çok kötü ya. Ben tarçın sevmiyorum. Geçen gün Fransız restoranına gittim. French toast sipariş ettim ve dedim ki hani sipariş ederken lütfen içine tarçın koymayın. Adam bana dedi ki zaten tarçın olmaz French toast'ta. Ve ben orada kendimi çok cringe hissettim. Sanki French toast'ta tarçın konulmuyormuş. İlk ben orada uydurmuşum gibi davrandı bana adam. Ve bugün French toast sipariş ederken bunu söylemedim. Tekrar rencide olmayayım diye ve şu an French toast'umun içinde tarçın var.
Exhausting, always rooting for the anti-hero.
Artık demir alma günü gelmişse bu zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. David'i uğurluyoruz Avrupa'ya.
In-N-Out Burger.
Sponsorship.
The best. Important. It'll make a very good vlog. Come to Porto.
In Europe.
No, come to Porto.
Okay.
I knew you playing hide and seek and giving me a weekend. I I knew you, your heartbeat on the high line, once in twenty lifetimes. I
David'i yolcu ettik. Şimdi Sunset Bulvarı'na gideceğiz. elli iki dakika yol gideceğiz. Google Maps ile uyarı verdi. Diyor ki rotanıza durak ekleyin. Restoran falan öneriyor bana. Mola vermek isterseniz bu uzun yolculuğunuzda diye.
Oh, life, if I could take you up in boom, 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 tell me I'm the
Şu an Sunset Bulvarı'na geldik. Burası bir sürü kafenin olduğu, barın olduğu, alışveriş mekanlarının, ofislerin olduğu bir cadde. Hollywood yazısının oraya geçmeden önce burayı da bir görelim dedik. Ve buraya gelmişken de Selling Sunset'in ofisine gitmem gerekiyor. Oppenheim grubun ofisi tam bu yolun üzerinde kalıyor. Bir sekiz sezondur falan izliyorum. Her zaman o şovu izlerken hep buraya hayran kalırdım. O kadar güzel çekerlerdi ki her yeri. Çok estetik çıkardı ve derdim hep mutlaka oraya gitmem gerekiyor, orayı görmem gerekiyor diye. Bugün o gündür. Arabamızı sadece yarım saatliğinde park edebildik. Çünkü bu yol üzerinde daha fazla uzun süre park edemiyorsunuz. Ve her yerde arkadaşlar yine evsiz insanlar var. Kahve aldık şimdi. Gördüm. Şu an Oppenheim Group tam karşımda. Bunların ofisleri bu arada iki yana taşınmış. Daha önceden sağ taraftaydı. Daha yeni taşıdılar bu ofisini bu tarafa. Normalde arkadaşlar asla önüne gitmezdim. Cringe bulurdum bunu ama insanlar önünde fotoğraf çekindiği için ben de şu an oraya gidiyorum.
Life could be a dream, sweetheart.
Az kalsın araba eziyordu beni şu an.
And I think I'm plans would come true. And I think I'm my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. And I ding dong, a lang a lang a lang, boom ba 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 ba. And I ding dong, a lang a lang a lang, boom ba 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 ba.
Akşam olmadan önce üstümüzü değiştirdik çünkü akşamları serin geçiyor. Ve şu anda arkadaşlar Beverly Hills'teyiz. Evler o kadar güzel ki. Kaç para şuradan bir ev almak ve bu seviyeye nasıl gelebilirim? Kendi hayatım için tabii ki de şükrediyorum ama burası başka bir yer arkadaşlar. Burası farklı bir level. Şu ev yani şu ev ve önündeki araba. Bakın göstereyim size. Şu anda Beverly Hills'ın göbeğinde bir evdesin. Bu ev senin. Nasıl hissediyorsun? İnanılmayacak kadar güzel bir şey. Şurası bak şurası, burası bir köşk. Burası bir kale. Neyse ya, dünya malına bu kadar da çok özenmemek lazım. Ne demiş Yunus Emre? Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi. Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan demiş. Yani malın da olsa, mülkün de olsa hepimizin gideceği yer aynı. Sen iyi bir insan olmaya çalış. Elindekilerle mutlu ol. Daha fazlasını elde edebilmek için tabii ki de çabala. Ama her zaman mutlu olmayı da bil. Ben şu an mutluyum. Hayatımda var olan her şey için tabii ki de çok müteşekkirim. Ve daha fazlası için çabalamaya devam da ediyorum. Ama şöyle bir evim olsaydı da güzel olmaz mıydı?
And I ding dong, a lang a lang a lang, boom ba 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 ba.
Burada bir Beverly Hills yazısı var. Tabelası var kocaman. Şu an oradayız. Oraya yürüyoruz. Ben Los Angeles'ı çok sevdim arkadaşlar ya. Gerçekten New York'u zaten çok seviyorum. Biliyorsunuz hani New York'ta yaşama gibi bir hayalim vardı her zaman. Ama Los Angeles galiba New York'un önüne geçmiş olabilir. Her turist gibi geldik biz de bu yazının önüne. Beverly Hills yazısının önüne. Meşhur.
Meşhur.
Ramazan burada işe başlamış galiba. Fotoğraf çekiyor. <laughs> Ramazan mesai mi? <laughs>
Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, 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 life could be a dream. And I think plans would come true. And I think my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
Yarın sabah uçağımız saat yedide. Bugün Los Angeles'ta son günümüz. Tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Ben tekrar Los Angeles'a gelirim. Kesin gelirim yani. Çok beğendim. Çünkü burada yapacak daha çok fazla şey var. Bu yolculuğum boyunca Instagram'da bir sürü story paylaştım. Bir sürü hikaye, post, her şeyi paylaşmışımdır mutlaka. Ve muhtemelen hikayelerimi de öne çıkanlara eklemişimdir. Gezdiğim, yediğim yerlerin hepsini oradan öne çıkanlardan görebilirsiniz tekrar. Ya az önce diyordum ki Beverly Hills yazısının önünde de fotoğraf çekini post atmam diyordum. Ramazan dedim ki ana olsun diye benim şöyle fotoğrafımı çeker misin derken bir tane kadın geldi ve benim fotoğraflarımı çekmeye başladı. Bir sokak sanatçısı. Ben sokak fotoğrafçısıyım, sizin fotoğrafınızı çekebilir miyim demedi de benim fotoğraflarımı çekmeye başladı Ramazan beni çekerken. Ve kadın o kadar güzel çekti ki ben galiba onları Instagram'a fotoğraf olarak paylaşacağım. Sonra bizden tip istedi. Verdim çünkü gerçekten güzel olmuşlardı. Bir de renk seçtirdi bana. O efektle çekmesini istedim. Sonra gitmiş onu siyah beyaz efektle değiştirmiş. Son fotoğraflarım çok güzel çıkmış ama hepsi siyah beyaz. Ama razıyız ya. Gerçekten güzel oldu fotoğraflarım. Şimdi Beverly Hills'ten çıktık. Hava tam kararmadan Hollywood Sign'ı görmek istiyoruz. Göreceğiz göreceğiz de. Sadece yedi nokta dokuz mil gideceğiz. Yani o kadar kısa bir mesafe ki aslında. kırk sekiz dakika boyunca araba sürmem gerekiyor. Bu ağacı buraya nasıl yaptınız? Bakın şimdi. Bu ne böyle yani? Nasıl, nasıl olabilir bu? Duvar yapmışlar. Resmen ağaçtan duvar yapmışlar.
Harry, you're no good alone. Why are you sitting at home?
Dar yollardan geçerek o dağa tırmanıyoruz arkadaşlar. Çok yaklaştık Hollywood yazısına ama yollar çok dar ve karşıdan şu an büyük bir araba geliyor. Yardım et. Gerçekten bayağı tepeye çıktık yani. Araba geliyor. Bir saniye yavaş gelin.
Dağlara, tepelere tırmandık. TikTok'ta bulduğum bir adres var. Tam olarak oraya geldim. Arabayı da park edebiliyormuşuz ve buradan beş dakika yürüme mesafesinde harika bir manzaraya çıkacağız. Hadi gidelim. Şu an karşımda koskocaman Hollywood yazısı karşımda. Harika. Bu kadar yakın mıyız şu an biz Ramazan buna? Çok yakınımda şu an. Hemen size gösteriyorum. Her yerden görünüyor. Şu an çok tepedeyiz. Aşağıdan her yerden görünüyor. Normalde çok büyük bir yazı. Şu adamın fotoğrafını çekelim biz. Kimsesi yok galiba. Do you want me to take a picture of you here?
Oh yes, if you want.
Hı hı, sure.
<laughs> I can take one of you.
Adam şimdi sana bir güzel fotoğraf çekeceğim. Ramazan, together. Thank you so much.
Check and tell me. Uh...
Cenneti kazanmak kolay değil Müge abla.
Cenneti kazanmak kolay değil.
Bugün de sevabımı işledim vallahi. Yabancıya fotoğraf çekerek. Tek başına gelmiş adam. Şimdi az önce bir restoran için rezervasyon yaptırdık. Nerede? Beverly Hills'te mi?
Yes sir.
Ramazan'ın luxury zevklerini tatmin ettirmek için gerek var mıydı bilmiyorum ama yarım saate rezervasyonumuz başlıyor. Geç kalırsak charge'lıyorlar bize. Çok fancy bir mekana gidiyoruz. David'i gönderdik. O varken hep hamburger yedik. <laughs> Yok be, onunla da güzel, gerçekten hep güzel yerlere gittik bu arada.
Evet. Her seferinde uyum sağladı çocuk, hakkını yemeyelim.
Şimdi geldik restorana. Arabamızı da hemen karşısına park ettik. Ramazan çok güzel burası.
Welcome.
Hi. Bana mail de gelmedi bu arada. I think I just made a reservation for eight thirty.
Under what name?
Uh, yes, it's uh, first name is...
I don't have that name. You have the confirmation email, or did you?
No, maybe I haven't finished it.
It's okay. And you booked Laya, L A Y A.
Tamamlanmış mı galiba?
Uh, here. You, so I do have your profile, but I didn't. Yeah, you didn't make a reservation.
Okay.
That's okay. Just for two, right?
Hı hı.
All right, right this way.
Okay.
Hi guys. How are you?
Hi. Good, how are you?
Good. I'm Bella. I'm gonna be helping you out tonight. Welcome to Laya.
Hmm?
First time here?
Yeah.
Awesome. Okay, we are a Middle Eastern style restaurant.
I was thinking to get, uh, one octopus skewer and kafta, so we can try that. And do you recommend the falafel salad?
I do. It's really good.
You do?
I get one myself all the time.
Oh, really?
Yeah.
<laughs> Okay.
Do you,
For drink, just a regular Coke and water as well.
are we celebrating anything tonight? Anything?
No, we're just, uh, uh, visiting. We're coming from Texas.
Oh, we're in Texas.
Mm-hmm. Austin.
You okay?
Uh-huh.
Austin. I love Austin.
Yeah.
My uncle lives there.
You've been there? Oh, really? Oh, nice.
Yeah, yeah. I love.
We're originally from Turkey, Istanbul, Turkey.
Oh, Turkey.
Yeah.
Oh, it's your first time in L A?
Yeah, it's my first time.
How are we liking it so far?
It was good. So we're departing tomorrow. We've been here for four days. It was good.
Yes. Was our like was it what you thought it was gonna be? Like
I think it's better than I thought.
Okay.
Yeah, I liked it.
Oh, awesome.
Definitely I'll come back.
Well, I'm glad you guys enjoyed your time.
Hı hı.
This is a good place to end that.
Aha. Hı hı.
I'll get you some water, a Coke, you said, octopus, the kofta, and the falafel salad.
Restoranın atmosferine bayıldım. Ramazan, güzel yer seçmişsin. Tebrik ediyorum. Şimdi size göstereceğim şeye inanamayacaksınız. Bugün benim fotoğrafımı çeken kadın bu fotoğrafı çekti ve bana şunu gösterdi. İstersem nesneleri fotoğrafımdan kaldırabilirmişim ve ben nesne olarak Ramazan'ı buradan seçiyorum ve fotoğrafımdan kaldırmak istiyorum. Ve sonuca inanamayacaksınız.
Bilemiyorum.
Ramazan yok oldu. Bir tek gölgesi kaldı ama orayı da kaldıracağım şimdi. Bir tek şurası kaldı. Ramazan, gerçekten yok oldun bu dünyadan. Ramazan yok bu fotoğrafta. Thank you. Siparişlerimiz geldi şu anda. Ne sipariş ettik? Izgarada ahtapot sipariş ettik. Bir falafel salatamız var. Bir de dana ve kuzu karışık bir e, şiş kebabımız var. Ahtapotla başlıyorum. Harika. O kadar güzel ki. Bundan sonra hayatım boyunca sadece ahtapot yiyerek yaşayabilirim. Gerçekten çok güzel. Hep kemiksiz bir et ve harika yumuşaklıkta. Falafel salatasına geçiyorum.
What are we doing over here? Is everything tasting okay?
Yeah, everything is so good. Thank you.
Bread.
Hoşuma gitti. Burası bir Orta Doğu restoranıymış. Hani damak zevkime şu an uydu yediğim her şey. Salatanın aşırı limonlu ve ekşi olması bile harika. Şu an on on gidiyor yemek.
Öyle gösteriyor.
Bir de etine bakalım. Yarı dana, yarı kuzu. Ramazan, ben mi çok açım? Yoksa gerçekten çok mu güzel yemekler?
Gerçekten çok güzel.
Her şey çok güzel. on puan vereceğim. Çıktıktan sonra buraya on puan veriyorum Google'da. Michelin olsaydım buraya bir yıldız verirdim yani. Ne oldu sana? Modun düştü.
Ha ya yemek yiyince bende ağırlık düş çöküyor ya bir.
Ne oldu sana Hiroş?
Ne oluyor gene sana Hiroş?
Hiroşki.
<laughs>
How we doing over here?
Yeah, everything is so good. Thank you so much. Künefe en sevmediğim tatlıdır ama Ramazan künefe söylediği için şu an yemek zorundayım. Bizim künefeler hiç benzemiyor. Böyle kuru bir şey geldi ve adam üzerine bir şerbet döktü. Bence bu Kemal Paşa'ya daha çok benziyor.
İçi peynirli.
Ramazan, onu sen yiyeceksin. Estetikliği kaçtı artık onun. Bozuk kısmı kendin yiyeceksin. <laughs> Başarısız. Başarısız olan da başarısız diyorum.
Doing one?
Yes.
Did not like the kunafe?
Yeah.
Yeah,
I think, you know, uh, we have the kunafe as well in Turkey. Uh, they need to make it with like, with, uh, with the sugary stuff, with the sherbet, because it was kinda dry.
Yeah, simple like
I've heard this actually before.
You did it?
Yeah, and I've relayed it back to the kitchen.
Yeah. Uh-huh.
People who haven't had kunafe, they don't really care.
Uh-huh.
Like they they like it because they don't know.
Because they don't know, yeah. Yeah.
People who have had the kunafe, they're like, this is dry.
Mm-hmm.
And like, and I tell
Yeah, it's dry.
yeah, more dry.
them I'm not anything, unfortunately.
Yeah, just a feedback, but everything else was so good. ten out of ten, yeah.
I apologize about the kunafe.
You're good.
If I could do it and change it myself, I would.
<laughs> Uh-huh. Thank you so much.
Thank you so much.
You're so kind. Şu arkamızdaki Arap aile bütün yemeğimiz boyunca bütün lokmalarımı izlediler. Videoya çektiğim için beni ünlü sandılar.
You vlogging?
Yeah. <laughs> Yes, for YouTube.
YouTube? She does YouTube too.
What's that?
She does YouTube too.
Really? What's your channel? I'm gonna subscribe. Emirhan.
Emirhan.
Yes.
Arminhan.
Mm-hmm.
Oh, oh wait, you do videos around L A?
In U S, in Europe.
Uh, you're okay.
Mm-hmm. Yeah.
Travel vlogger.
Yeah.
Yeah, the D J I. That's a good camera.
It is good, yeah. You found it?
There you are. I'm gonna subscribe.
That's me. Thank you so much. Have a good night. Enjoy your meal.
Nice meeting you.
Mm-hmm. Saat sabah beşe geliyor şu an.
I mean, I gotta hear.
Uyandık.
And you're constantly running.
Ee,
They, they constantly chasing you.
arabamızı bu arada teslim ettik.
They still ain't found out who did it.
Hemen havalimanının yanındaydı teslim etme noktası.
Well, I guess they did plan it.
Kiralamıştık arabayı biliyorsunuz.
But my whole thing is, we don't need to be like that.
Onu teslim ettik ve firmanın havalimanına götüren bir shuttle'ı var.
It don't make no sense.
Onun içinde şu an Ramazan, ben ve bir tane kadın var. Kadın susmuyor.
Evet, kadının saat dört buçuk gibi çenesi düşmüş.
I'm tired of running. I ain't running from 'em. They hurt me. Hey, y'all know who did it. And you know why I've been running all this.
Sadece kendisi konuşuyor.
Hey, looking at y'all Google eyes. Don't get them glasses going with them. They look you up and down and try to get you.
Herkes manyak ya.
I don't like it.
Şoför diyorum ki bu airport'a giden shuttle mı diyorum.
And they want your facial recognition or something, try to set your ass up.
Yok diyor, Disneyland'e gidiyor. <laughs>
He always all his ass set up. The glove didn't fit. If it did, if the fit, they gonna find something on you to get to get you out of here. Put you up in the jail. How many people? Let's go talk to some people in the jail and see how what their cases are. How many people in there should not be in the jail? They got set up.
Resmen bir monolog izliyorum şu anda. <laughs> Şoför asla cevap vermiyor ve şoför kızdı.
Y'all make me sick.
Şoför bize diyor ki hangi şirketle gideceksiniz?
All right, now y'all, y'all done, y'all done followed me go to my damn house.
Çünkü terminalleri farklı oluyor. Ben söyledim bizim şirketimize.
I can't even sleep at my own house.
<laughs> Kadın söylemiyor. Diyor ki sadece sür.
Can't even sleep.
<laughs>
Can't even, I'm just saying, that's my life. Everywhere I go, I got a video. I can't even go to the damn bathroom in my own house. I'm just telling y'all. Do y'all got a bathroom camera in your house?
Yes.
You somebody got a camera in your bathroom and they watching you shit?
Yes. Yes.
Why? Who are you?
I'm famous.
Ain't nobody that famous. You need your privacy. You need to tell them to take the cameras out of your bathroom.
Kız sabah sabah ne buldun konuşacak böyle?
Ain't nobody that famous. <laughs> And it's so funny because some people call you blue, some people call you black. You don't know who's who.
<laughs> Yani buradaki insanlar gerçekten şaka gibiler, inanamıyorum ya. Her zaman böyle filmin içindeymiş gibi hissediyorum. Gerçekten böyle insanlar var. Evet arkadaşlar, biz Texas'a geç kalacağız. Bu espriyi de son kez yapayım sabahın beşinde. David Paris'e varmış. Oradan Portekiz'e geçiyor. İnmiş uçağa.
Upstairs.
Huh?
In and upstairs.
Yeah, I'll go up. I just I, there's another one. There's another one right after. So thank you.
You're welcome. No problem.
I'm sorry, y'all. Y'all have a good time and get them get them cameras out of your bathrooms. Y'all don't need that. Have a nice time.
You
You too.
It was your pleasure.
too.
I just have to have some fun with y'all. All right. Don't take it personal. Sorry, sir. Have a good day.
You're quite all right. You as well.
All right. All right.
Uykum var çok ama sizinle bu konuşmayı yapmam gerekiyor. Çok uzun süredir yoldaydık. Gerçekten çok yorgunum ama. Tamam, gezdik, yedik, içtik, eğlendik. O kadar güzel anılar biriktirdim ki. Hepsine zaten siz şahit oldunuz. Hepsinde her anımda yanımda vardınız. Çok şükür biz zararsız, ziyansız bu geziyi tamamladık. Bir sürü şehir, bir sürü eyalet gördük birlikte. Ve road trip ne demek birlikte keşfettik. Şöyle bir dönüp arkama baktığımda o kadar çok şey yaşadık ki son birkaç günde. Siz bunları birkaç haftada izleyeceksiniz muhtemelen. Şöyle bir düşünüyorum, highlightları düşünüyorum. Las Vegas'ta Türk restoranında yemek yemem geliyor aklıma. Tadı çok güzeldi. Las Vegas'tan Grand Canyon'a gidişimiz ve Grand Canyon çok güzeldi. Gerçekten büyüleyiciydi. Phoenix'ten çok fazla bir şey hatırlayamıyorum. Bu arada çok fazla seyahat ettiğiniz zaman seyahatlerinizden çok fazla şey hatırlamıyorsunuz. Karışıyor hepsi birbirine. Benim hatırlamamın en büyük sebebi çekmiş olduğum vloglar. Yani şu an mesela ne yaşadım, nereleri gezdim ve ne söyledim ya da ne çektim hiç hatırlamıyorum. Bunların hepsini izlerken, editlerken hatırlıyorum. Videoyu tamamlayıp yükledikten sonra o bana anı olarak kalıyor. Erasmus zamanlarını falan hatırlıyorum. Videolarım olmasa o gittiğimiz gezilerden hiçbir şey hatırlamam muhtemelen. Videolar sayesinde sürekli bilgilerim taze kalıyor. Kaldığımız moteller aklıma geldi. Hep öyle bir otelde kalmak istemişimdir. Phoenix'ten San Diego'ya, Kaliforniya'ya gelişimiz. San Diego'yu çok fazla beğenmedik. Bunu itiraf ediyorum. San Diego'da gün batımı aklıma geliyor. Harikaydı. O fok balıkları aklıma geliyor ve kokusu hala burnumdan gitmiyor. Sonra Ramazan geldi. Los Angeles'ta harika zaman geçirdik. Yani en beğendiğim şehir kesinlikle Los Angeles'tı bu gezdiğim yerler arasında. Harika böyle bir vibe'ı vardı bu gezinin ve eminim çok özleyeceğim yani bu günleri. Ya ben hayatta şunu öğrendim arkadaşlar. Ben bunu sevmiyorum. Bir şeyleri planlamayı çok seviyorum. Bir şeyleri beklemeyi çok seviyorum. O planlar yaşanırken onun keyfini almasını çok iyi biliyorum. Ama bittikten sonra büyük bir üzüntüye düşüyorum şu an olduğu gibi. Artık bitmiş oluyor yani.
Hepsi sadece anı olarak kalıyor. Ama eminim yani önümde çok çok daha hani güzel seyahatler olacak, çok çok daha güzel yapacağım şeyler olacak. Her gittiğim, her gezdiğim yer benim için çok değerli. Gittiğim insanlar çok önemli. Videolarım çok önemli. Ama şimdiden şu son birkaç günü özlemeye başladım. Çünkü artık bitti sayılır. Başlı başına bence harika bir seyahatti, harika bir road tripti. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Ee, bu seyahatimde bana eşlik ettiğiniz için hem size teşekkür ederim, hem Ramazan'a hem David'e çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz, beni bu yolculuğum boyunca takip ettiyseniz YouTube'dan da takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi şuraya bırakıyorum. Arkadaşlar on bin olmama çok az kaldı Instagram'da ve artık o on K yazısını görmek istiyorum gerçekten. Teşekkürler. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
From the start. And you did right from the start.